Bu karakter anahtarı diye bir şey olacaktı burada değil mi? Keno Serrasıyor abi. Ahu yapar mısın buradan? Mami'ye selam olsun. <laughs> Alex. Bak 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 hareketlere bak. Bunlar deminki Sylas Master mi lan? Bu mı? Küfür yok. Benim Ezreal favori şampiyonumdur bu arada. Bilmeyenler varsa. Buna çok büyük bir ekstra yapacağım ben. Adamı bizzat yani kira ver al yani şey yani. Med hoş geldin canım, eyvallah. Yani adamı anladın mı yani sen? Adamı zorla şey yani. Anladın yani bizzat sen onu. Of fena fellendik yalnız ha. Buraya ses. Aa. Arigato. Anichigiatta. Durma oğlum adamın karşısında ya. Kestim ben ananı s**eyim. Öyle mi yedik? Oğlum bu ne bu? Peki şöyle bir ekstra yapsam. Yıllara vardım. Yardım. Biz ufaktan kaçalım buradan. Ne oluyor lan? Baba bir yardım ya ufaktan. Vallahi bak çok bir şey demiyorum. Lane'i pushlayalım sadece ya. Bak çok bir şey istiyorsam namerdim. Biz gidelim ölmeyelim ya. Ay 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 ay. Güzel. Güzel. Bayağı iyi oldu. Oo, wave önümüze kaldı. Lezita el mamacita. <laughs> Yani bir insandaki tecrübe olsun, yetenek bir şekilde buluyor kendini ya. Perfect olmasa da perfect'e yakın. Şuradan bir 300 gold'umuzu bir cepleyelim biz. Hocam şöyle yürüyün şöyle. İbni Kenan diye boşuna demiyorlar yani bu adama. Ne oluyor dayı? Dayı, dayı! Her şeyi anladım da o son attığım Q adamın içinden geçti bak. Bak o son attığım Q adamın içinden geçti. Çok wave kaçtı.
Hop baba, adam bizim şeye ortak oldu ya. Ya hadi oğlum bak dalgana ya. Pancho veriyor, hoş geldin canım, eyvallah. Sağ olasın, sağ olasın. Sen tam bir var ya geri zekalı o çocuğunun önüne gidenisin sen. Git oradan boş herif. Sadece Master arkadan veren gibi buna mide geldiği süreç boyunca adam bizim üstümüze atlıyor. Yavşak. Oğlum bir rahat olun, rahat olun deyip durmayın şu chatten ama. Rahat olun. Bir sağdan bir soldan, bir soldan bir sağdan. Şimdi tam zaman herifin çalışmanın. Abi şu ananı Aman ya Rabbi ya. Maşallah maşallah. <laughs> Maşallah deyin lan. Senin bana dalmaya cürriyetin yetmez. Kodumun çocuğu. Senin ama hayatını şimdi senin. Bak kuduz köpeğe bak, bak nasıl hemen. Bak o oğluna bak, hemen kafamı çıkarmayayım. Nasıl bekliyor yanda ya? Parayı da sanki tutturmuşlar şerefsizi. Ve aleykümselam.
Oh yeah.
Hop. Bunun kertenkelesi seni.
Oh yeah.
Gel. Bak bakmadan bak. Görüyor musun sen şu yeteneği? Uşağın bir tarhanası demiş. Bir de Kenan'ın hastayım. <laughs> Ve clean bir game çıkarıyoruz. Didn't say I think it's my bad. Ne boş yapmışsın be oğlum ya. Baby. Oy, yanar baş Brand. Sen benim ultimi mi dızladın lan? Şerefsiz. Ay. Ay. Ben Morgana Q'su açılmaz. Ne? Ne? Şu 300'ü biz bir alalım o zaman oradaki. Hop. Shop'a yaz bir 300. Aha gelmedi lan. Tarkan'la bu aralar evet var var. Düet gelebilir yani yakında. Uyut a**ımın çocuğu uyut.
Ne depremi lan? Ne oluyor lan? Oğlum deprem oluyor diyor, çok fena. Memleket nere memleket? Allah yardımcın olsun kardeşim. Kafayı sokmasan altına. Mal buraya deprem yazıyor. Sok kafayı. Başka hisseden var mı şu an? Manisa diyor. Dur oğlum, anamıza niye söylüyor? Pişi. Altına sıçarken bize sövüyor bir yandan. Tamam, geçmiştir o deprem. Tamam, sakin ol. Tamam, sakin ol oğlum. Abi bizim kule yok burada, ben buralarda oynamamam lazım ya. Fena mı sallandı lan? Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Adamla Balıkesir'deyim, hissedemedik biz diyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Kardeşim ne güzel işte. Ne oldu lan ona? Acıları. Olur öyle, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Sil bir anda kafadan o depremi. Sil bir anda kafadan. Olmamış gibi oğlum. Sanki böyle altta keşkül titretmesi, anladın mı? Masaj niyetine sil bir anda kafadan. İnşallah bir şey yoktur ya büyük. Ben küçükken hatırlıyorum, bir deprem olmuştu. Bir sene şeyinde kalmıştım yani, etkisinde. Bir sene böyle en ufak böyle bir sallantıda sanki sürekli böyle deprem oluyormuş gibi hissediyordum. Vallahi 99 mu artık 2000'li yıllar, çok küçüktüm. Hatırlamıyorum ki. Kandil'den haber veriyorum, 1.8 büyüklüğünde mi? Sen yanlış bakmışsındır. Hemen düşmüyor o, 20 dakikaya falan düşüyor. 5 lira o, bu mukadder malı boşu boşuna bağırmaz buradan. Minimum 5 diyorum ben. 4,5-5 arası diyorum. Mukadder daha 6 çıkarsa ben boşuna chatten galyana şey verdin burayı. 4-3 Soma merkez, tamam. Ama şimdi o 4-3'te onun şeyi de önemli, devam etmesi. Ne yapıyor ya bu? Onun devamlılığı sıkıntı zaten. Ben tabii bu biraz boş olabilir ama eğer deprem bölgesinde oturan insanlar varsa, eğer ekonomileri el veriyorsa biraz böyle depreme dayanıklı evlere taşınmasını tavsiye ederim yani. Ya da kontrolleri yapılsın yani. Tabii efendim, hemen <laughs> taşınıyoruz ya. Bak kardeşim, mümkünse dedim bak orada babacım. Çünkü çoğu binalar eski yani, İstanbul'da da öyle. Abicim ben zaten durumu olan varsa diye dedim. Durumu el veren varsa diye cümlenin başını kurdum. Oyunu bitir ya bu salak iyi. Salın oraya. Sen de vurup durma geçmişini senin şimdi ha.
Ya at başlayalım. Canlı yayında depremi değerlendirdik. At YouTube'a.